Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimate Custom Night oynuyoruz. Evet, ses umarım çok fazla olmamıştır. Şimdi başlıyoruz. beş tane açabilirim. Sonra Toy Bonnie olabilir. üç tane de şu balık adam, balıkçı adam. Evet. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Go dedik. Şu kontrolleri zaten biliyorum. Ve başlıyoruz. Evet. İlk defa güzel bir video çekiyorum. Bu yüzden like'larınızı atmayı unutmayın. Abone de olun. <laughs> Evet, korkutucu. Mesela F N A F'ın Five Nights at Freddy's'in yeni diğer oyunlarını da alabilirim. He, isterseniz
But he could not choose.
Minecraft'ta çekebilirim. Tabii ki çakma yani. Tabii ki de gerçek de çekebilirim ama o zaman para kazanmaya ihtiyacım var. Veya canınız sağ olsun. Hiç çekerim. Evet, reset vantilatör yapmamız lazım. Bir de e, Toy Bonnie'nin gelip gelmediğine bakmamız lazım. Şu paraları toplayalım. Burada sadece <laughs> her şey olduğuna korkuyorum ya. Ha. Neyin peşindesin? Çok enerji harcadık. Bir de böyle sanki stüdyo yıkılıyormuş gibi bir ses gelirse bilin ki e, adını unuttum. Toy Bonnie, Toy Bonnie, evet. Şu Bonnie saldırmıyor bize. Ah. Evet. Saat iki oldu. Bu gidişle dayanamayız. İlla şarj bitiyor yani. İlla böyle bir ekran karanlık oluyor.
But he could not choose.
Ha, ne oldu? Ha. İlla e, her an gelebilir. Yani.
Evet. <laughs> Kurtulmayı başardık. Bir anda geldi ama orada kameradan çıkmasaydık şu anda yaşamıyorduk. Arkadaşlar bu arada e, yani abonemiz fazlalaşırsa mesela YouTube bizi başkalarına önerirse, abone kazanırsak yüzümü de gösteririm yani. Sıkıntı değil. Vlog da çekebilirim. Hayır. Bu balıkçı adam mı? Biraz fazla mı?
Now I will tell you a story.
Ah. Tamam, fena değil. Fena değil ama yüzde on altı şarjımız var. Bari gece saat beş A M'e kadar gelsek güzel olur. Bak, yer ıslak diyor.
He promised them to heaven.
Gelmeyin o zaman kardeşim. Ya benim işteki ilk günüm daha. Hemen saldırmayın ya. Aa. Oh. Ucuz kurtulduk. Hayır. Hayır. Ölebilirim gerçekten. Şimdi dakika dört buçuk olunca saat altı oluyor. Hayır. Hadi yirmi saniye dayan. Aha.
Now I will tell you a story.
Hayır. Hadi. Evet. altı A M. Can kurtaran zili. Evet. Evet arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Bir de şey, sizin için hepsini yirmi yapacağım. Bakalım kaç saniye hayatta kalacağım. Rekorum e, hepsini yirmi yapınca, çünkü full yirmi oluyor. Benim rekorum galiba yirmi saniye gibi bir şeydi. Hadi geçmiş olsun arkadaşlar. Hemen jumpscare yiyeceğiz.
Hayır.